Herkese günaydın. Güneşli günlerimize hoş geldiniz. Bugün Şeker Bayramı'nın birinci günü. Kalktık, süslendik, püslendik. Her zamanki yerimize geldik. At çiftliğindeyiz. Güneşi ata bindireceğiz. Karşımda Lady var. Bizim vazgeçilmez atımız. Eski videolarımızı izleyenler bilirler. Biz buraya çok sık geliriz. Ve birçok atı da binmişliğimiz vardır. Hatta Güneş Katya ile büyüdü diyebilirim. Katya da burada. Katya! Anne! Katya ve Lady'miz bizim vazgeçilmezimiz. Bak nasıl tanıdı.
Hangisi?
Adı Lady. Bak seninki burada hayatım Katya.
Hangisi anneciğim? Katya mı Lady mi? Lady olmaz ki.
Hayır, Katya'ya bineceğiz. Bak hazırlanacak şimdi senin için. Geliyor Güneş bak. Gördün mü? Hatırladın mı Katya'nı?
Hatırladım.
Senin atın çünkü.
Evet, benim adım.
20-30 kere binmişsindir herhalde. Ne anlıyor?
Evet, Katya birlikte büyüdüler neredeyse.
Ne anlıyor? Ne merhaba?
<laughs> Merhaba.
Ne anlıyorsun sen attan?
Çok seviyor değil mi?
Ben korkuyorum.
Korkma.
Korkmuyor musun?
Korkma.
Ben binemiyorum. Çok mu seviyorsun sen?
Babası sen yanında durursun, ben çekerim.
Ayaklarım kum oldu.
Aa, saçmalama kocam.
Ha?
Olsun, ne olacak ya?
Korkmuyor musun?
Lütfen rica ediyorum.
Bu iniyor zaten.
Hayır hayatım, yalnız bırakamayız.
Yine annene, yine
Yok, sadece Lady değilmiş. Lady Gaga'ymış. Sadece Lady.
Neydi? Hazırlanıyor Katya.
Aa, Katya.
Hadi
Hadi bakalım.
<clears throat>
Hadi kocam, kırma beni.
Oho, bir de sağ ben çekeyim hayatım. Yok ben istemiyorum. Bir de ıslak zaten. Ya zaten bir sürü çektim.
Olsun.
Ne? Ne?
Bir de muhabbet ediyor.
Tabii tabii, sohbet ediyor bir de. <laughs> Sıkı tutun anneciğim, tamam mı? Ay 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 ay, ben balçığa girdim komple. Ay bakar mısınız benim ayaklarıma? Çok akıllısın. Gerçekten ben giremem. Ayakkabılarım kum oluyor dedi. Beni soktu buraya. Gerçekten ayaklarım balçığın içine girdim ya. Baksanıza.
Abiye iyi bayramlar dedim mi?
Neyse, kızıma feda olsun.
Dada.
Bana da iyi bayramlar.
Up.
Güneşini kumları tercih etti. Burası da böyle bir alan. Güneş, burada çok güzel oyuncaklar var. Burada zıp zıp var. Hoplamalı. Gelmek ister misin?
Evet.
Baksana, çok güzel. Oo, kaydıraklar falan var. Bence burası daha eğlenceli kumdan. Buraya kesinlikle bir bakmalısın. Aa, Blippi'nin oyuncakları gibi. Aynı Blippi'nin gittiği yer gibi. Çok güzel. Baksana.
Çok güzel yerler var. Bak şuradan girebilirsin. O topun üstüne oturup böyle hop yapabilirsin. Çık merdivenlerden. Evet.
Aslan.
Aslan var. Heh, sarıl şimdi o topa. Otur üstüne. Topun otur. Kız. <laughs> Kız düşeceksin. Topun üstüne otur, topun üstüne. Dur ben sana göstereyim. Dur ben sana Oo! <laughs> Çok güzel değil mi? İstersen bir daha yapabilirsin. Ay totik açıldı. Eteğini indir. Eteğini indir aşağı. <laughs> Anneciğim buradan çıkıyorsun. Gel yanıma. Gel buradan tırman. Buradan tırman. Gel buradan tırman, oradan git. Aferin benim kızıma.
Aa!
Ay çok güzel. İstediğine binebilirsin.
Anne. Burası. Burası. Ben bu diş yaptığımı.
Evet, çiz çiz yapmışlar anneciğim.
Güzel. Güzel.
<laughs> Yeter diyor ya. <laughs> Bak evin içine girebilirsin.
Tatam.
Tatam işte ev. Merdiven yapmamışlar mı o eve? Aa, merdiven yapmamışlar galiba.
Bak.
Yağmur yağmaya başladı. Babamızın da keyfi yerinde.
Anne ben de gibi yapmadım.
Tabii ki. İyi bayramlar.
İyi bayramlar. <laughs> Tabii ki diyor bir de.
İyi bayramlar.
Tabii ki diyor bir de ya. Biraz önce Instagram için Güneş iyi bayramlar der misin dedim. Şuradan kayıyordu. İyi bayramlar dedi. Sonra burayı açarken dedim ki bu kamerada iyi bayramlar der misin? Tabii ki iyi bayramlar diyor.
Yok. Kayabilir misin anne?
Hayatım oradan şey yapamazsın, çıkamazsın. Buradan kay. Hadi bakalım Ramazan'dan çıkış şeklimizi bir göster. Ramazan'dan nasıl çıktık? <laughs> Demin öyle bir kaydı ki Güneş. Ramazan'dan çıkış şekli diye. <laughs> Geliyor musun?
Gelmiyor.
Peki. Babamız da girdi içeri çünkü yağmur başladı.
Sen yapabilir misin anne? Sen de yapabilir misin?
Soğuk çıktı.
Anne sen de yapabilir misin diyor.
Yani Nisan'ın 20'si bugün ama baksanıza nasıl esiyor ağaçları, görüyor musunuz çiçekleri falan?
Of.
Ya, işte burası Çatalca.
Çıkmayacağım.
Ne yazık ki buranın iklimi biraz sert ve soğuk.
Çıkacağım.
Sıkıldın mı aşkım? Neden sıkıldın peki? Eve gidelim mi artık? İster misin eve gitmek?
Aman. Ben çıkacağım.
Sıkıldıysan eve gidelim. Eve gidelim.
Aa!
Eve gidelim. <laughs> Eve gidelim.
Aa!
<laughs> Eve gidelim.
Aa!
Eve gidelim. <laughs> Eve gidelim.
Aa!
Eve gidelim. Ya seni çok seviyorum biliyor musun? Bir şey söyleyeceğim. Sen kimin kızısın? Bir söyler misin?
Çok severim.
Kimin kızısın?
Çok severim. Adam
Çok mu kızdın? Bana söyler misin kimin kızı olduğunu?
olmaz.
Aa, peki. Ben de benim kızımsın sanmıştım. Galiba değilsin.
Çık oradan.
Peki çekileyim o zaman. Demek ki benim kızım değilmiş. Ben benim kızım olduğunu sanmıştım bir an.
Olmaz.
Benim kızım değil misin?
Çık oradan.
Aa, ama sen diyordun ki tabii ki de senin kızınım diyordun bana.
Çık kızım.
Kimin kızısın?
Olmaz.
Ha, sen demek ki kimsenin kızı değilsin. Anladım.
Sen çık oradan.
Peki kendine iyi bak. Görüşürüz o zaman. Git diyorsan, git diyorsan gideyim madem.
Otur.
Ne yapayım? Hadi kendine iyi bak.
Otur.
Görüşürüz.
Otur. Tamam mı?
Tamam.
Otur.
Peki olur olur.
Otur dedim.
O onun için değil ki hayatım, çiçek o.
Üfle. Aa, gördüm, üfle. Üfle.
Ne yapalım?
Yapıyorsun yapıyorsun, uçuyor hadi. Ağzına sokmadan. Biz eve geldik. Havaya bakar mısınız ya? Bizim buralar güneşli ve karşısı nasıl simsiyah. Kartpostal gibi böyle sanki efekt yapılmış gibi. Görüyor musunuz bulutları? Nasıl ürkütücü. Karşı taraf Arnavutköy. Bu yeni havalimanının yapıldığı yerler. Büyük bir ihtimal şu anda oraya böyle sağanak yağış var orada. Bakın burası da kapandı yavaş yavaş. Oo, çok fena rüzgar ya. Biraz önce Instagram storiesi paylaşırken buralar güneşliydi. Şimdi burası da kapattı. Evet, buraya doğru geliyor. Zaten gök gürüldüyor. Bakalım şu tarafa. Evet, güneş gitti. Biraz önce bayağı bu tarafta güneş vardı. Karşı taraf simsiyahtı. Baksanıza.
Önce
Korkma hayatım. Biz de evimize geldik.
özümü çok.
Güneşi hemen yıkadım. Şimdi biraz uyutacağım onu. Hayatım aşağı iner misin? Çok tehlikeli. Otur burada. Şurada otur öyle seyret. Düşersin çok fena.
Evet, serinlik çıktı. Camı kapatıyorum.
Ben oturmak istiyorum.
<laughs> Güneşim de yıkandı. <laughs> Şimdi birazcık yapalım. Ay nasıl karardı ev.
Kabardı.
Simsiyah oldu. Şimdi birazdan yağmurlu bir vlog atarım size.
Kimse.
Şöyle. Evet, bizim bayramımız böyle geçti. Kapanış yapmayı unutmuşum. Güneşi uyuttuktan sonra fark ettim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir vlogda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi bayramlar efendim. Hoşça kalın.